Türk kültüründe üzerlik otu, diğer adıyla nazar otu yüzyıllardır özel bir yere sahiptir. Anadolu'da insanlar nazardan korunmak için üzerlik tohumlarını tütsü olarak yakar. Bu dumanın kötü enerjiyi uzaklaştırdığına inanılır. Evlerin girişine asılan üzerlik demetleri de koruyucu bir semboldür. Üzerlik bitkisi sadece nazara karşı değil, aynı zamanda sağlık için de kullanılmıştır. Geleneksel olarak sindirim sistemini rahatlatıcı, sakinleştirici ve mikroplara karşı koruyucu etkileri olduğu bilinir. Halk arasında baş ağrısı, soğuk algınlığı ve uykusuzluk için de tercih edilmiştir. Tarih boyunca Orta Asya'dan Anadolu'ya kadar birçok kültürde kutsal kabul edilen bu bitki, Türk tarihinde de şifa ve korunma sembolü olmuştur. Bugün hala nazara karşı üzerlik otunu ev girişine asmak pek çok evde yaşayan bir gelenektir. Anadolu'da yetişen bu şifalı bitkiyi tanımak, hem kültürümüzü anlamak hem de faydalarından yararlanmak için önemlidir. İşte üzerlik otu, nazardan koruyan, şifa veren ve kültürümüzde derin izler bırakan bitki. Daha fazla video için kanalımıza bekliyoruz. Sağlıkla kalın.